İl Sağlık Müdürü Hasan Yılmaz, yapımı tamamlanan Erdek Devlet Hastanesi ile merkezde bulunan Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi'nin açıldığını, yüz yataklı Bigadiç ve Gönen Devlet Hastanesi'nin yapımının devam ettiğini belirterek şunları söyledi.
Şu an devam eden Gönen Devlet Hastanesi yüz yataklı, Bigadiç Devlet Hastanesi yüz yataklı ve gelecek hafta başlayacak olan Dursunbey Devlet Hastanemiz var. Ve merkezde de devam eden e, Sağlık Müdürlüğü ve Halk Sağlığı Müdürlüğü İdari Hizmet Binası inşaatımız var. Gönen Devlet Hastanesi inşaatımız kaba inşaatı bitti. E, Şu anda detaylar devam ediyor. Bigadiç Devlet Hastanesi'nin birinci katı e, katı e, demirleri ve kalıpları bağlanıyor. Dursunbey Devlet Hastanesi de demin dediğim gibi başlayacak. Tabii ya pek çok yerde yatırım yapabiliriz gibi gözüküyor ama yatırım yapmadan önceki arsa bulma, arsaların sorununu çözmek, kurumlarla yazışmaları sürdürmek ve akabinde projelerin çizilmesi, bunların onaylanması, yaklaşık maliyetlerin oluşturulması, bazen işte tabiat kötü varlıklarındaki süreçlerin devam etmesi epey bir süreç alıyor. Yoksa pek çok yerde inşaata başlayabilirdik. Akabinde şu anda arsa ile ilgili sorununu neredeyse çözdüğümüz Burhaniye Devlet Hastanesi var. Burası arsa tamamen teslim edildiği anda proje çizilmeye başlanacak. Akabinde Edremit'le ilgili arsa araştırmamız devam ediyor. Arsa ile ilgili karar verebildiğimiz an buradaki yatırımımızın da başlangıcına başlangıcı olacak.